Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni Ekonomi Patronu'ndasınız. Bugün yine karşınıza bomba gibi videoyla bir arada oluyoruz. Biliyorsunuz bundan önceki videoda enerjilerden bahsettik. Enerjilerimiz yüksek olsun dedik. Enerji hisseleri çok değerli, kıymetli olacak dedik. Bugünse çok önemli hisseleri uçuracak harika bir haber geldi. Aslında vatandaş için olumsuz fakat vatandaş için olumsuz, hepimiz için olumsuz fakat bazı hisseler için gözü kulağı o haberdeydi ve o haber piyasaya düştü. Daha dün Cumhurbaşkanlığı kararıyla resmi gazetede yayınlandı. Biliyorsunuz ki ilaçlara euro kuru %30 arttırıldı. 1 avro değeri 23 yıl Temmuz ayında %30 arttırıldı. 14 lira 30.038 olarak belirlendi. Yani ilaçlara euro anlamında %30.5 oranında zam yapıldı. Burada da diyor 2023 yıl Temmuz ayında %30,5 oranında arttırılarak belirlenmiştir. Bu artış 3. maddede olmuştur. Diğerleri fiyat matrahında 48 lira, diğer ürünlerde 25 lira olmuştur. 4 liraya kadar olanlar da dikkate alınmaz demiş bu Cumhurbaşkanı kararıyla geldi. Temmuz ayında artık ilaçlara zam gelmiş oldu. İlaçları artık zamlı bir şekilde alacağız. Peki madem ilaçlara zam geldi, çoktan da bekleniyordu bu haberler ve bazı ilaç hisseleri aslında geçen haftadan itibaren yavaş yavaş bunu fiyatlamaya başlamıştı. Peki bu ilaçlar neler? Hemen hemen FinTables'ta ilaç sektörüne giriyoruz ve piyasa değeri, FK, piyasa değeri defter değeri, firma değeri, FAVÖK olarak bunları değerlendiriyoruz. Öncelikle piyasa değeri en düşük hisseye bakıyoruz ve ilk sırada Seyitler Kimya'yı görüyoruz. Seyitler Kimya biliyorsunuz bir ara çok beğenmiştik. Çok güzel bir hareket yapmıştı. Sonra bedelsiz bölündü. Yine güzel gitmeye devam etti ve hala piyasa değeri en düşük ilaç şirketi olmaya devam ediyor. Sadece 572 milyon değeri var. 9 lira 70 kuruş olmuş. FK'sı 10.31, PDD'si 4.06, FD FAVÖK 16. Hemen arkasından RTL laboratuvarları geliyor. Bir ara sert bir yükseliş yaşamış. Daha sonra sert bir şekilde geri çekilmiş. Bu bir grafiği olan RTL'yi görüyoruz. Özellikle korona zamanında harika bir hareket yapmıştı. Bunun arkasından Lokman Hekim geliyor. Lokman Hekim hastaneleri var Ankara'da ve diğer yerlerde bildiğiniz üzere. Türk İlaç var. Bunu da bir ara beğeniyorduk. Türk İlaç yine ilaçlar içerisinde 10 liralara takılıp kalmış ilaç firmalardan biri. Piyasa değeri 1.8 milyar o görünüyor. Onkosem geliyor. Yeni hisselerden 2.9 milyara kadar ulaşmış piyasa değeri fakat bu biraz primli. Angen son zamanlarda güzel bir grafiği var. Bunda 3.1 milyar. Egepo, Tınaztepe, Metarya, Deva gelir diye gidiyor. Peki FK'sı en düşük hisseler hangileri? FK'sı en düşük ilaç hisseleri burada Egepo'yu saymazsak RTL ilk sırada diyebiliriz. Hemen arkasına Ecilce, Eczacıbaşı İlaç. Hemen arkasından Lokman Hekim, yine Deva, Seleç, Selçuk bir ara Deva 30 lirada takılıp kalmış ve 60 liralara geldi. Selçuk Ecza, Selçuk Ecza Deposu, Seyitler Kimya, Medipal Park, Tınaztepe, Mediterra, Angen böyle gidiyor. Peki piyasa değeri defter değeri en ucuz hisse hangisi? Ecilce geliyor en üst sırada. 1.54 PDDD var. RTL geliyor yine hemen arkasından Deva geliyor. Tınaztepe, Lokman Hekim, Türk İlaç, Angen. Yani temel değerlere baktığımızda bu hisseleri görüyoruz. Firma değeri FAVÖK olarak yani varlıkları çok güçlü ucuz kalanlardan FAVÖK'üne göre ucuz kalanlara baktığımızda Lokman Hekim birinci sırada, RTL'yi saymazsak Selçuk Ecza geliyor arkasından Deva. Zaten ilaç sektörü içerisindeki en dev hisseler Seleç ve Deva'dır bildiğiniz üzere. Medikal Park geliyor. Türk İlaç var.
Türk İlaç'ta iyi durumdaymış. Göründüğü gibi fakat FK'sı iyi değil. İyi bir kar gelmemişti. Seyitler Kimya, Mediterra şeklinde gittiğini görebiliriz. İlaç sektöründe gerçekten bu sektörde çok güzel paralar var. Çünkü vazgeçilmez bir sektör. Gıda, yemek tüketmek zorundasın. Enerji. Yaşadığın sürece enerji ihtiyacın var. İlaç. Yaşadığımız sürece çeşitli sorunlarla, hastalıklarla karşılaşabiliriz ve insan ilaçsız olmaz. Bana deseniz ki 3 sektör seç ve insanın yaşamında bu 3 sektör vazgeçilmez olsun. 1. Gıda, 2. Enerji, 3. Sağlık derim arkadaşlar. Bu üçü olmazsa olmaz. Yaşamımızı devam ettirmemiz için vazgeçilmez sektörlerden biridir ve bence her portföyde enerji sektörü olmalı, gıda sektörü olmalı, ilaç sektörü olmalı. Evet, Ekonomi Patronu'nun kıymetli, değerli takipçileri. Bunları size söylüyorum. Çünkü bunlar çok önemli. Hiç kimsenin anlatmadığı gerçekler. Size yatırım bilinci ve vizyonu vermeye çalışıyoruz. Şimdi biraz ilaç sektörü hisselerini karşılaştıralım. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Eğer videoyu atlayarak geçen arkadaşım, sen var ya sen çok büyük hata yapıyorsun. Bu videolar benim çektiğim videolar atlanarak geçilecek videolar değil. Her satırı, her dakikası çok önemli videolar. O yüzden dikkatli dinle. Şimdi aktif karlılığa bakalım. Burada bakın, aktif karlılığa baktığımızda en yüksek karlılığa sahip sağlık şirketi hangisi? RT Alp %47, Seyitler Kimya %34, Tınaztepe %31. Bunlar en öndeler. Ve Mediterra %27. Bunları görüyoruz. Peki burada brüt kar marjı çeyrekliğe bakalım. %58 ile Deva'yı görüyorum. %45 ile RT Alp'i görüyorum. %54 ile Ecilce'yi görüyorum. Bunlar %48'de Mediterra'yı görüyorum. FAVÖK marjına bakalım. Bu çok önemli bir gösterge. FAVÖK marjı en yüksek ise Deva İlaç Sanayi %38. Zaten ilaçlarda benim temel anlamda en beğendiğim şirketten biridir Deva. Egepo %32, Mediterra %25, Deva oradaydı. Medipar Park %39 ve Ecilce %33. Ecilce de çok güzel. Yine gelelim hisse başına kar. En çok hisse başına kim kar elde etmiş diye bakalım. Seyitler bakın 2 lira, Tınaztepe 2 lira kar elde etmiş. Seyitler Kimya 94 kuruş. Mediterra 2 lira 34 kuruş. Selçuk Ecza 4 lira 69 kuruş. Harika. Deva 7 lira 27 kuruş. Müthiş. 60 lira daha bu şirket. Düşün. Onkosen 1 lira 13 kuruş. Medikal Park 8 lira 14 kuruş. Ecilce 6 lira 10 kuruş. Genel olarak da 3 liraymış. Lokman Hekim 3.46'ymış. RT Alp ne kadarmış? RT Alp de 3 lira 2 kuruş ve şirket 30 lira bile değil. Seyitler Kimya net kar marjına bakalım. En yüksek net kar marjı %43 ile Angen, %23 Mediterra, %25 Tınaztepe, Ecilce %14, RT Alp %362. Tabii bu sağlıklı bir gösterge değil. Çeyreklikte net kar marjına bakalım. Tınaztepe %25, Mediterra %23, Angen %43, RTP %362, enteresan. ROIC yani yatırılan sermayenin getirisine baktığımız zaman gen ilacı görüyoruz %53 ile, %70 ile Deva'yı görüyoruz, %61 ile Seleci görüyoruz. Hemen aşağıda öz kaynak karlılığı ki en önemli gösterge budur. %47 ile Seleç'i görüyoruz. Selçuk Ecza Deposu. %48,82 Seyitler Kimya. %39,98 Tınaztepe. %49 Lokman Hekim. %132 korkunç Medikal Park. Ya ama bu Medikal Park çok primli bence. %47 Gen İlaç çok güzel. Gen İlaç da son zamanların güzel ilaç şirketlerinden. Ecilce %31, Lokman Hekim RTP %63'lerde gördüğünüz gibi öne çıkan hisseler var. Bunlar kar marjına göre durumlar. Tabii faaliyet etkinliklere bakalım. Yani en hızlı kim mal satıyor? Bakın aktif devir hızı, bunları koymamışım. Neyse bunlara bakamayacağım. O yüzden hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar bunları. Şimdi gelelim teknik olarak bakmaya. Özellikle Angen'e ve TRALC'de bakabiliriz ya da diğerlerine de bakabiliriz. Evet, madem öyle o zaman likidite oranlarına da bakalım. Bu da eksik kalmasın. Aktif devir hızı, yani en hızlı aktif devir yapan şirketler. Birinci çeyreğe göre tabii bu veriler arkadaşlar. Bakın en yüksek olanlar kimlermiş? 1.69'da Gen İlaç. En yüksek aktif mal satan şirketmiş. İkinci sırada Türk İlaç var. 1.14. Hemen üçüncü aslında Selçuk Ecza var. Pardon. Seleç birinci sırada. Selçuk Ecza 2.49'da birinci sırada. Arkasından Gen İlaç geliyor. Arkasından Türk İlaç geliyor. Ve arkasından Lokman Hekim, Onkosem, Medikal Park böyle gidiyor. Alacak devir hızı, yani alacakları en hızlı tahsil edenler de Lokman Hekim, Egepo, Gen İlaç şeklinde görünüyor. Stok devir hızı, yani stoklarını en hızlı devreden, en hızlı çeviren hisse şirketler Medikal Park %15, Tınaztepe %26, Egepo %31, çok güzel. Seleç %10'muş, Türk İlaç %16, Gen İlaç %11 şeklindeymiş. Bunlar da önde olanlar. Ve öz kaynak devir hızı, öz kaynağına göre en hızlı devir yapanlar da Seleç 8.88, Medikal Park 8.12, Lokman Hekim 3.37. Bunların öz kaynakları güçlü olduğu için Gen İlaç, Türk İlaç şeklinde de bunları da görüyoruz. Şimdi teknik olarak bakalım. Teknik olarak mesela iki hisseyi öylesine genel olarak bir inceleyelim. Özel değil, yanlış anlamayalım. Angen mesela teknik anlamda 25 lira düşeye 9 liralara kadar düşmüştü. Buradan güzel bir destek almıştı. 200 günlük hareketleme ortalaması 13.26'nın üstünde, desteğin üstünde kapatmış. Aşağıda yine 14.03 desteği var. Hemen aşağıda 13.08, 12.54, 13.25 destekleri de var. Eğer bu destekleri kırarsa Angen yeni bir yükseliş rotasına girebilir mi? Olabilir. 14.57 direncin üstünde kapatmış. Bir üstte 15.52, bir üstte 16.06, sonra 16.61, 17.16 direnci var. Zirvesi de Angen'in 25 lira, eski günlerinden uzak bir şekilde gidiyor. Türk İlaç. Türk İlaç gıda bu sağlık hisseleri içerisinde dibin dibine inen hisselerden uzun süre 7-8 liralarda takıldı kaldı. Bir ara 9-10 liraları geçemiyordu. Hep bu 9-10 liralarda ya ben buralarda açıkçası uzun süre kalmasının bir dinlenme ve yatayda düşüş devri olarak yorumladım. Şubat'tan beridir yani 10 lira civarlarında takıldı kaldı. 18-18-10 arasında bence artık çıkış zamanı gelmiş olmalı bu hissede. 8.77'den destek alarak yükselişine başlamış. Burada 200 günlük hareketli ortalamasının üstüne gelmiş. 200 günlük hareketli ortalamasının üstünde.
Hemen 50 günlük hareketli 10.34, bir üstte de 10.65 var. Burada tabii ki desteklere dikkat etmek lazım. Aşağıda 10.66 desteği var. Bir aşağıda 10.46 desteği var. Eğer şurayı kırarsa, 10.22 kırarsa tehlike olur. Ama 10.22'nin üstünde kalırsa bence olumlu. Dirençleri 11.25 direncine dayanmış. Bu direnci kırarsa sonraki direnç 11.64, sonraki direnç 12.04, 12.40. Bunun halka arzında tavan tavan gitmişti. Zirvesi de 14.50'lerde aslında pek çok işler almıştı. Daha yüksek de yerlere gitmişti bu hisse. Yeniden olabilir mi? Olabilir. Aslında daha yüksek zirveleri de vardı. Yani bu hisse aslında çok çok daha iyi yerlerde benim bildiğim. Bakın nerelere gitmiş hisse. Nerelere gitmiş. Yani daha da gidiyor yukarıya. Bakın nerelerde 35 liralara gelmiş bir ara. 35 liralardaymış. 2 Nisan 2021 yılında şu an 10 liralarda takılıyor. Evet arkadaşlar, ilaç şirketleri için çok olumlu güzel bir haber bunlar. Bu gelişme ilaç şirketlerini bence yarına itibaren olumlu etkileyecektir. Hem bilançolarına olumlu etkisi olacak. Çünkü euro bazında iş yapıyor bunlar. İhracat yapan şirketler için daha da olumlu çünkü dolar euro çıktı. Özellikle kasasında dolar euro olan ihracat yapan işte Gen İlaç gibi şirketler de, belki diğerlerini bilmiyorum ama Deva'dır, Seleş'tir, bunlar devasa bildiğim şirketler. Özellikle ihracat yapan kasası dolar dolu olan şirketlerin bir miktar daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bunlar ilaç üretici şirketler de var. Hastane şirketleri de var. Buradan ilaç üretici şirketler bence bundan daha olumlu etkilenir. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Özellikle ilaç üreten şirketlere odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. İnsan hayatına vazgeçilmez bir sektör. Enerji ve gıda ile beraber bu hafta bu haberle beraber artık bence sağlık hisselerinde de <laughs> güzel hareketlenmeler görebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bu kanaldan asla gözünüzü kulağınızı ayırmayın. Abone olun. Hoşça kalın.